Evet, nereye geldik? Kocaeli bölgesinde bulunan Köfteci Yusuf'a geldik. Burada et ürünlerini tadımını yapacağız. Ve fiyatları bakacağız. Böyle başlıyor. İçerisi bayağı büyük. Şöyle et reyonları burada var. Evet, Köfteci Yusuf'a geldik ve içli köfte söyledik ama küçük geldi. Bakalım şöyle.
İçi nasıl?
İçi dolu ama. Bakalım lezzeti nasıl?
Lezzeti nasıl?
Köftesi rahatsız etmiyor, güzel. İç harcı ama baharatlı değil, hafif.
Baharat falan?
Tabi doğudaki içli köfte gibi değil. Normal yani, performans olarak on üstünden yedi gibi bir şey yani.
Ben yedim, baharatı az geldi bana. İçi biraz hani kıyma tadı geliyor sadece.
Hmm.
Şöyle salatamız. Soğan halkası söyledik. Salata ve e, ezme ikram zaten. Afiyet olsun.
Evet, e, karışık e, ızgara söyledik. Et ızgara. Ve şu şekilde e, kuzu şiş söyledik. E, beyti söyledik. Şöyle köfte, sucuk ve bu tabak e, yüz T L. E, lezzetine bakalım nasıl. Şöyle kuzu şişe. Harika. Zaten geldiği gibi mis gibi kokuyordu. Ve eti de güzel pişmiş. Biz beğendik. yüz lira gayet uygun. Bize afiyet olsun. Evet, ekmek kadayıfı söyledik. Ee, bol tahinli, kaymaklı. Şöyle tadım yapıyoruz. Harika. Tahini biraz bol olmuş ama ekmek kadayıfı güzel.
Yani yemekten sonra ekmek kadayıfı yiyebilirsin.
Merhaba. Köfteci Yusuf'ta tatlı söyledik en son. Ben trileçe söyledim. Trileçenin tadına bakacağız. Sütlü tatlı. Bakalım nasıl. Gerçekten lezzetli. Güzel. Yiyebilirsiniz.
Evet, et ürünleri e, burada hazırlanıyor bu şekilde paket halinde. Burada hazırlama işlemi yapılıyor. Kolay gelsin. Bu şekilde. Böyle paket kuzu beyti örneğin yüz on bir lira. Şöyle devam ediyoruz. Burada paket köfteler var. Şöyle sucuklar mevcut. Ee, tabii şu an hafta içi e, burası o kadar yoğun değil. Ve burada yöresel ürünler var. İşte yumurtalar. Buradan tatlılar devam ediyor. Tatlılar burada. Ekmek kadayıfları. Şu şekilde. Burada mezeler hazırlanıyor. İkramlık. Şöyle salatalar. Böyle meşrubatlar buradan devam ediyor. Ve asıl yer burası. Burada ızgara bölümü. Izgarayı burada yapıyorlar. Izgara çeşitlerini.
Tekne efendinin değil mi?
Şurada ızgara çeşitleri. Cızır cızır yanıyor. Kolay gelsin. Şöyle. Ortam bu şekilde. Mekan burası genelde zaten doluyor. Ee, burada hiç boş yer olmuyor. Böyle devam ediyor. Bu şekilde. Birazdan da e, biz de etimizi tadım yapacağız. Size de hem güncel fiyatları söyleyeceğiz. Ve pideler buradan çıkıyor. Lavaşlar.
Hoş bulduk. Kolay gelsin. Sürekli böyle devam ediyor değil mi? Orada ızgara var. Et ızgara. Şöyle. Evet, odam ödeme noktasına geldik. Ve ücret. Evet, girişte fiyatlar bu şekilde.
Merhaba, gezmeye çıktık biz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.